İnternette bu parçalar patlıyor, tıklayanlar var, internet kula kullanıyorsun değil mi? <gülüyor> yani <gülüyor> sosyal medya medyanı. Elim ayağım gibi. Sana çok acayip bir adam tanıştıracağım, Semih. Pis! Semih! Pis! <laughs> Hep senin yüzünden. <laughs> ne Takibe takip, karşılıklı takip, takip edeni anında takip ederim, geri takip. Biliyor <laughs> o musun? Mu o gidiyor. mu bu? Abi, gençler hatip, seviyor genç ama, gençler seviyor. <laughs> gençler seviyor herkesi. Takibe takibi bulan adam işte bu adam. <laughs> İnternetteki takibe takip. Sevi bir tanıt kendini hemen. Hızlı. Sevi Varol 18 Bartın'a doğdum. İstanbul'da yaşıyorum. Tabii. Çok ee, sürmeyecek. Twitter'ı bir sene de kullanıyorum. <laughs> Hızlı konuşalım kararını izleyeyim. Evet Nişantaşı Üniversitesi. Nişantaşı Üniversitesi arkadaşlarım sana bekliyor. nereden aklına geldi takibe, takibe ee, takip? Nereden İçen geldi? 2013'te bir anda Sabanköy'ünde oturuyordum evde. Canım sıkıldı yaptım. <laughs> Nasıl? Öyle bir tuttu. Yani. Sabahın Semih beşinde. Varol'la karşılıklı takip diye başlattı abi bu bunu. <laughs> İlk TT Semih Varol takipçileri takipleşiyor. Hashtag'i oldu. 36 saat gündemde kaldı ve Selena Gomez'in hashtag'ini solladı. Tüm senatörler e, bana taş attılar. Öyle patladım yani. Nece konuşuyor. Evet. Ay tamam. e, Hızlı hızlı. Tam, <laughs> bizim oldan, hızlı. Bizim oğlan hızlı böyle hızlı konuşalım, hızlı hızlı, hızlı. Hayır, Zamanımız az İstediğin kişiyi TT yapıyormuşsunuz. Biz bugün trend topik olmuşuz. Evet. Şu an birinci sıradasınız. Benim takipçilerim Bayer bayağı tweet gönderdiler. Ben rica ettim. Varol <laughs> ee, var ol tayfa. Bizim İstediğin kişi TT yapıyor musun? Evet. 600 kere oldum ben TT şu an. 600 kere oldu. Evet. Türkiye'de en çok konuşulan ikinci adam mısın? Şu an Türkiye'de ikinciyim. Galatasaray üçüncü. Abi bize de bekledi. <laughs> Peki. Gelsene. <laughs> Fenerbahçe canlı. Yani. Gerçekten adam. Peki. Para kazanıyor musun bu işten? K kimi? Para kazanıyor musun bu işten? Para kazanıyor musun? Ee, bu <laughs> soru gizli olsun. Demek ki kazanıyor. BG. Şu an bir <laughs> şey istesem evet. senden. TT yapabiliyor musun? Evet yaparım. İrem derece erkekmiş. TT İrem yap. İrem derece erkekmiş. <laughs> Şu, biraz sonra telefondan deneyeceğim. E, vakit yeterse programın sonunda birlikte bunu... Yok yapmana gerek yok. Şu sohbetten sonra zaten TT <laughs> Oldu inşallah. Ya yani. <laughs> Sana gerek kalmadı. Ee, buradan şey demek istiyorum. Şöyle. Tüm takipçilerim selam bekliyor. Şu anda 500 bin insan sizden selam bekliyor. 500 bin kişi. Yani... <laughs> Çoğusu bekliyordu ya. Ben kurban yani. olurum onlara sen. Ne diyorsun ya? Benim, benim takipçim, benim takipçim. Semin Vuruk takipçine selam olsun dersen sevinirim. Herkese selam olsun senin başın. Kalk lan oradan. <laughs> lan sen otur oraya sen. Şakası. Lan gitme oğlum şakası. <laughs> <laughs> Ama abi biz bilemedik kıymetini onu. Ya, <laughs> bilemedik baştan çocuğa ki. laf attınız. 500 bin takipçi var şu anda. Aa, kurban internet... olayım biz de. Ha? Biz de oluruz. Seni se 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 biz oluyor. çok seviyoruz. Son bir şey demek istiyorum. Twitter'da lakabım kazandıran adam. Beni takip edenler, ka edenler kazanıyor gerçekten. Bah. Türkiye'de bir başka böyle bir şey yok yani. Dünyada da yok. <laughs> Peki. Ya. Bu böyle yani. Ya bu, yani bu böyle bilinsin diyorsun. Semih'e teşekkür ediyoruz. teşekkür ederim 500 bin takipçi. Efendim devam ediyoruz programa. Ee, <laughs> İrem Derici e, O Ses Türkiye'de şarkısını söyledi. Hiç kimse dönmedi. Bir tek Hülya Avşar döndü. Doğru mu? Evet. Hülya Avşar'la bunun <laughs> röportajını yaptık. Ciddi <laughs> mi? Evet. Yani neden bir tek sen döndün? Mutlu musun? Keyfin yerinde mi diye. Hazırsa Hülya Hanım'a da çok çok teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığı şaka için. Gibi. Gerçekten o da başka bir alçak gönüllü. Ee, bir izleyelim. Buyurun. Döndüm de ne oldu? Söyleyin döndüm de ne oldu yani? O günden beri bir kere bizi İrem'le yan yana gördünüz mü? Yani gerçekten aslında hiç tarzım değil bu şekilde konuşmak ama yani insanlar e, şükretmeyi bilmezse, yani insanlar kıymet bilmezse Allah'ın güne gider. Düğün oldu şimdi. İrem'in düğünü. Ya insan bir düğününe çağır. Neymiş efendim adam başı bilmem kaç paraymış da bilmem neymiş de işte kendi aralarında... Yuh! Keşke Demet'e, e, Gülşen'e falan dönseydim yani. Sıla'ya dönseydim yani. Hiç olmazsa onlar... Onların üstünden para kazanırdım en azından ya. Kolay kolay affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim. E bir tek şartla affederim canım. Hani konserlerinden, işte yapacağın albümden, sayende yapacağın albümlerden yüzde verirsen yani ben yüzde otuz düşünüyorum ama oturur konuşuruz. Hiç önemli değil. Yani oturur konuşur bir şekilde anlaşırız tabii ki. Mümkün değil başka türlü affetmem. Yani o da inan yani şeyden değil. Yardım için yani bir yerlere vereceğim. Kendim için istiyorsam daha merdim. Daha fazla konuşamayacağım Allah aşkına. Yani bana inan dediğiniz zaman geliyorlar. aşığım kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Oh.